Kıymetli misafirlerimiz, Kocaeli Valimiz Sayın Seddar Yavuz.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Ticaret Odası, Kocaeli Sanayi Odası, Gebze Ticaret Odası, Körfez Ticaret Odası işbirliği ile kurulan Kocaeli Fuarcılık A Ş tarafından yapılan Kocaeli Bilişim Fuarı başladı. Kocaeli Kongre Merkezi'nde başlayan Bilişim Fuarı üç gün sürecek. Yapay zeka ile kapılarını açan Bilişim Fuarı, Kocaeli Fuarcılık A Ş'nin ilk etkinliği olması açısından da büyük öneme sahip. Kongre Merkezi'ndeki fuara yüz firma katıldı. Bilişim Fuarı'nın açılışına Vali Seddar Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Koto Başkanı Necmi Bulut, Kocaeli Sanayi Odası, Gebze Ticaret Odası ve Körfez Ticaret Odası Başkan ve Yöneticileri, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Murat Nuri Demirbaş katıldı. Açılışta Kocaeli Fuarcılık A Ş adına konuşan Koto Başkanı Necmi Bulut, bilişim açısından Kocaeli'nin potansiyelinin çok yüksek olduğunu belirtti.
Tıpkı insanlar gibi şehirlerin de yaşam kalitesini ekonomi belirliyor. Şehirlerin rekabet gücünü etkileyen başlıca faktörlerden biri jeopolitik konumu ve lojistik potansiyelidir. Üretilen malın, geliştirilen hizmetin ekonomik bir değere dönüşmesi için bu konumun büyük önemi var. Kocaeli bu bakımdan hem Türkiye'nin hem de bütün dünyanın en şanslı şehirlerinden biridir. Potansiyelimizi kullanarak ve her gün geliştirerek yerimizi güçlendirmeliyiz.
Koto Başkanı Necmi Bulut'un ardından konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, bizim çok fazla gelişmiş insana ihtiyacımız var. Biz geleceğe ne kadar iyi hazırlanırsak o kadar iyi olacak ifadelerini kullandı.
Az önce e, kısa tanıtım filminde gördünüz. Orada bir e, genç konuşuyordu, değil mi? Gerçek değildi ama. Değil mi? Yapay zeka tarafından üretilmiş bir genç konuşuyordu orada. Ama gerçek gibi görünüyordu. Çok yakın bir gelecekte her birinizin kopyasının, dijital kopyasının, dijital ikizinin yapılması ve size konuşturmalar e, mümkün olacak. Obama'nın konuşmasını gerçeğinden ayırt etmeniz neredeyse imkansız. Aynısı bizler için de geçerli olacak. Dijital ortamdaki iş dünyasının alışveriş güvenliğinin sağlanması ayrı bir mesele olacak. Bunun için bizim çok daha fazla e, yetişmiş insan kaynağına ihtiyacımız olacak. Bu bürokrasi için de böyle olacak. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarının yanında S T K'lar için de böyle olacak. Biz bunu ne kadar fark edersek, geleceğin dünyasına bu çerçevede ne kadar iyi hazırlanırsak, ülkemiz yarın o kadar iyi olacak.
Büyükakın'ın ardından kürsüye gelen Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, yüksek teknoloji ürünler, bilişim, yazılım, sanal gerçeklik çok önemlidir. Bilişimin başkenti olan Kocaeli olarak çok önemli gelişmeler sağlayacağımıza inanıyorum ifadelerini kullandı.
Özellikle dünyaya bakarsanız da savunma sanayindeki gelişmelerin daha sonra diğer alanlara da yayıldığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla yüksek teknoloji ürünler, biraz önce konumuzda olan bilişim, yazılım, sanal gerçeklik gibi konular da yine bununla çok yakın ve ilgilidir. Önce savunma sanayinde kullanılır, sonra diğer sanayi alanlarında ya da yaşam alanlarında yayılır.
Bilişim Vadisi'nin ilimizde olması vesilesiyle özellikle bilişimin merkezi ve başkenti olduğuna da inanıyoruz ve bu alanda önemli gelişmeler sağlayacağımıza gönülden inanıyoruz.
Açılış konuşmalarının ardından protokol fuardaki standları gezerek bilgi aldı.